Biz kadınız. Bilmeden seviyoruz bu kedileri. Seviyoruz. Bir sevilme içgüdüsüyle. Bu bizim yüzümüzde ufacık çizgiler oluyor. Evet, çok değil. Konuşurken düzeltiyoruz. Orayı, burayı topluyoruz. Yeri ise çocuklarımızı öpüyoruz. Ama bilmiyorsunuz ki gene de hepimiz, işte hepimiz bitmenin, tükenmenin yorgunluğu içinde. Gözler mi tavana dikili? Hayır, pencereye, yağmalar, sürgünler, yangınlar içinde. Çünkü bu boşluk, tüneller, çukurlar, kapkacak ağızları, mağaralar, denizler, gökyüzleri değil de bu boşluk, o bir türlü dolduramadığımız, o orman, dağ, kısacası evrendi.
Yeter artık sorma bana, kırma kalbimi. Söyledim ya sana, bilmeden oldu, bilmeden oldu. Sevdim seni, aştım haddimi, gönül suçuydu. Sakın kızma bana, bilmeden oldu.
Biz bu lavanta kokularını bilmeden taşıyoruz. Biz bu tavanı bilmeden eski rengine boyuyoruz. Bu bizim terliklerimizde ufacık güller oluyor. Evet, çok değil. Onları bilmeden hoşa gidiyoruz. Sormayın ama sormayın. Bilmeden aralık tutuyoruz kapılarımızı. Bilmeden bekliyoruz. Bilmeden uyuyoruz. Sabahlara değil, kim bilir belki de biz tanrısıyız en olunmaz şeylerin.
Bu bizim en düzenli hareketimiz. Olmak. Asılıp kalmışız sokak fenerlerine. Asılıp kalmışız öyle. Görenler bizi görüyor. Görenler bizi görüyor ve gidip geliyoruz dikkatle. Doğrusu niye saklayalım? Hepimiz bunu yapıyoruz. Ama biz yaşıyorken de bunu yapıyoruz. Sadece cansız ve gidip geliyoruz dikkatle.
Zemheri gönlümde yar yar düşen baharsın. Sakın kızma bana, bilmeden oldu. Zemheri gönlümde yar yar düşen baharsın. Sakın kızma bana, bilmeden oldu.
Biz bu kendimizi boşuna soruyor, kendimize boşuna asıyoruz onları. Boşuna öldürüyoruz. Bu bizim gözlerimizde ufacık şeyler geçiyor. Evet, çok değil. Bakışırken de düzeltiyoruz. Biz ne garip izleriz ki. Doluyuz, bazıyız, avuntuluyuz. Ve bizim en güzel öldüğümüzdür bu. Yaşamak. Ben biliyorum, yalan mı? Siz de biliyorsunuz.
Bilmeden oldu.